Evet, desen dersi 4. parta hoş geldiniz arkadaşlar. Şuradaki Y şeklindeki formu vereceğiz. Bakın şurası hareketli, şu ikisi sabit. Şurada yaptığımız vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Aslında baktığımızda bakın şuradakinin şöyle araya yapılmışını sadece iki tane serbest boncuğu var, onu yapacağız. Hemen başlıyorum yapmaya. İğnemi en baştan çıkardım. Çalışmamın başından bir tane kum boncuk alıyorum. Bir tane boru boncuk alıyorum. Şöyle. Yine bir tane daha kum boncuk alıyorum. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar tam böyle şöyle V form vereceğim için tam oluşturacak şekilde V formumu yerine ayarladıktan sonra oraya batıyorum. Şu şekilde battım. Aynı yerden çıkıyorum. Biraz boncuk için aralık bırakıyorum hani üst üste binmesin diye. Çok hafif, bakın şu kadarcık bir şey. Şu kadarcık. Şu kadarcık bir şey. Şöyle yine bir tane kum boncuk. Bir tane boru boncuk. Bir tane kum boncuk alıyorum tekrardan. V'nin diğer kısmını yapıyorum şöyle. Şöyle. Tam V'yi oluşturduğum yeri denk getirip ipliğimi geçirdim. V'min üstü hazır. Şimdi bu ikisinin ortasından çıkacağım. Şu şekilde. Bakıyoruz ne varmış sırada. Şurada iki tane boru boncuk, üç tane kum boncuğumuz var. İki tane boru boncuk alıyorum elime. Ardından üç tane kum boncuk alıyorum. Üç tane kum boncuk. Şöyle şu şekilde. Aldıktan sonra bu sefer şöyle yerine yerleştiriyorum boru boncukları. Şu üç tane kum boncuk haricinde şu ikisinin içinden geçirip tam ortadan yine batıyorum. Kum boncuklardan geçirmedim. Kum boncukları orada şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bakın serbest durdu. Bir çalışma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu haftalık 8. hafta derslerimiz bu kadar. Bunların da bir an önce tamamlayıp sayfayı sizin fotoğraflarınızı, yaptığınız işlemelerin fotoğraflarını bekliyorum. Kolay gelsin, iyi günler.